ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الساجدين.
O yüzden İsviçre gibi bir ortamda yaşadığımız takdirde kafire meyletme ve sevgi besleme de biraz daha kolay olduğundan hocalarımız derdi zaten. Burada Müslümanın yaşayacağı, yaşayabileceği bir yer değil. Ama Müslüman burada üzerine bir vazife alırsa illa herkesin hoca olmasına gerek yok. İlla herkesin şahsi böyle bir sohbet vermesine gerek yok. Evindekilere anlatacaksın. Komşuna anlatacaksın. Sadece Müslümanlara değil, kafirlere anlatacaksın. Nasıl anlatacaksın? Peygamberi nasıl yaptıysa o şekilde. Yaşantısıyla. Ona karşı İslamiyet'in aslında sevgi dini olduğunu göstererek, ona kibarlık ederek, yardım ederek, komşu haklarını gözeterek, bir akşam belki bir tabak çorba götürerek komşun dediğini bunu niye bana getiriyorsun? Benim dinim bana emrediyor ki komşusu açken tok yatan bizden değildir. Benim dinim bana bunu emrediyor ve ben de bilmiyorum sen aç mısın tok musun, ben de sana ikramı getirdim. Açsan yersin, toksan yemezsin. Senin bileceğin, ben vazifemi yaptım. Benim oturduğum binada hiç kimse aç yatağa girmemeli. Bu şekilde tebliğ edildiği zaman insanların İslam'a karşı olan ön yargıları da zaten kırılmış oluyor.